Herkese selam arkadaşlar. Bugün evde çok kolay ve pratik bir şekilde zurna dürüm yaptık. Bundan sonra tavuk dönerciler düşünsün diyoruz artık. Nefis oldu. Yapımı çok kolay ve pratik. Videoya başlamadan önce bir saniyenizi ayırıp beni takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün de evimizde zurna dürüm yapıyoruz. Artık büfeciler, tavuk dönerciler düşünsün. Çok kolay, pratik bir yöntemle evinizde zurna dürüm yapabileceksiniz. Böyle lavaşımı da atıyorum üzerine. İlk sosunu şöyle bir alalım. Oh. O kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar. Bu lezzeti mutlaka tatmanız, denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Şimdi burada istediğinizi koyabilirsiniz. Neyi seviyorsanız onu ilave edin. Ben patateslerimi çıtır çıtır kızarttım. Şimdi içerisine koyuyorum. İsteyen domates de ilave edebilir. Kıvırcık da tabii ki birazcık ben sevdiğim için ilave ediyorum. Yine size kalmış. Eğer turşu seviyorsanız bizim gibi böyle turşularınızı da ilave edebilirsiniz. Buna şöyle nefis bir ketçap mayonez de güzel gider. Biraz da mayonez. Oh. Şimdi de katlıyoruz. İsterseniz bunu tavada da bir süre ısıtabilirsiniz. Ya da lavaşın içine biraz e, toz biberle yağ sürüp de ilave edebilirsiniz. Ama zaten sosunu koyduğum için ekstra bir yağ koymadım. Afiyet olsun. Arkadaşlar, tavuk göğüs ve budu bir arada kullanacağım ben zurna dürümüm için. Bunu buzlukta dört saat boyunca dondur, dondurdum en az. E, isterseniz iki saat de bekletebilirsiniz. Yine donacaktır bu şekilde. E, ister tavuk göğsü de tek kullanabilirsiniz. Tavuk budu da tek kullanabilirsiniz. E, ya da böyle benim gibi ikisini bir arada karıştırabilirsiniz de. Şimdi bunları çözülmeden ince ince dilimleyeceğim. Bu arada e, kolay da dilimleniyor. Onu belirteyim. Şimdi açıyı da e, değiştirdim. Siz de rahat görün diye. Hem tavuğun tadını alacaksınız. Tavuğun lezzetini alacaksınız. Çok da lezzetli olacak. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde dilimleniyor. İsterseniz bir gece önceden dondurabilirsiniz. Ama bir gece önceden dondurduğunuz zaman buzluktan dilimlemeden önce çıkartın. Bir kırk beş dakika bekletin. Birazcık açılsın. Bakın. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Kolay.
Hani donuk vaziyette diye dilimlenmez diye düşünmeyin. Çok kolay bir şekilde dilimleniyor. Şimdi sosunu da hazırlayacağım bunun ve marine edeceğiz. Şimdi ikinci paketimi de açıyorum. Çünkü bunu çözülmeden dilimlemeniz esas arkadaşlar. Yani tavuk çözülmeden dilimlemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Gördüğünüz gibi gayet de kolay. Yalnız benden de arkadaşlar hani dönerci olurmuş ha. Size söyleyeyim. Gerçi benim döneri yiyen hep gelirdi. Döner de kalmaz büfede. <laughs> Vallahi e, sanat eseri gibi kestik dilimleri. Şimdi ben bunu bir bitireyim. Şimdi tavuklu dilimlerim hazır arkadaşlar. Şimdi marinesi için dört yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum önce. dört yemek kaşığı yoğurdum hazır. Şimdi iki yemek kaşığı da salça koyuyorum. Domates salçası ilave ediyorum. İsterseniz biber salçası da tabii ki koyabilirsiniz. Şimdi bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. iki çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Şimdi üç çay kaşığı da kekik koyuyorum. Şimdi biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kadar yeterli olur. Şimdi bir çay kaşığı da tatlı toz biber koyuyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar sosumu bir karıştıracağım öncelikle. Ondan sonra da tavuklarımı ilave edeceğim. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dilimlemiş olduğum tavuklarımı da içerisine ilave ediyorum. Güzelce, çünkü bunları karıştıracağız. Şimdi arkadaşlar sosla tavuklarımı iyice karıştırıyorum. Şimdi sosla güzelce karış, e, iyice birbirine marine ettik, karıştırdık arkadaşlar. Şimdi ben bunu jelatinliyorum. Jelatinle iyice kapladım. Buzdolabıma koyacağım. iki saat buzdolabımda güzelce marine olmasını bekleyeceğim. Şimdi sosumu da hazırlıyorum arkadaşlar. Tereyağımı tavama koydum. Şimdi tereyağım eridi. iki yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum.
Ocağımı da kıstım. Şimdi salçamı da güzelce bir kavuralım. Şimdi salçamı kavurdum. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. üç diş de sarımsağımı rendeledim. Bunu da bir karıştıralım. Bir çay kaşığı da tatlı toz biber ilave ediyorum. Şimdi biraz da sıcak su ilave ediyorum. Biraz da tuz ilave ediyorum. Şimdi tavamı da iyice ısıttım arkadaşlar. Şimdi iki saat boyunca marine etmiş olduğum tavuk dönerlerimi de içerisine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar tavuk dönerlerimi dizdim. Ee, burada sıkıştırmayın. Bu şekilde tek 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 sıra haline dizin. İlk tarafı piştikten sonra ikinci tarafına koyarken de tereyağı ekleyeceğim. Çok kısa sürede de arkadaşlar pişiyor bakın. Böyle bir dakika gibi bir sürede bir tarafı zaten pişiyor. Şimdi çevirdikten sonra da tereyağını da hemen bir yandan da ekleyeyim. Tereyağını da ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi oluyor. Bakın şöyle bir yakın çekimde göstereyim. Vallahi kendimi dönerci gibi hissettim arkadaşlar. Müthiş bir tavuk döner yapıyoruz. Zurna dürüm yapıyoruz. Bundan sonra büfeciler düşünsün, tavuk dönerciler düşünsün. Evinize mis gibi yapabilirsiniz. Daha lezzetli bir şekilde. Şimdi arkadaşlar tavuk dönerlerim bayağı bir kızardı. Şimdi biraz da salçalı sostan da ekliyorum. Ocağımı da şöyle kıstım. Var ya, müthiş lezzetler sizi bekliyor bu tarifi yaptığınız zaman. Şöyle bir yakın çekimde göstereyim. İnanılmaz güzel oluyor. Lavaşımı da şimdi açtım. Üf. Şimdi arkadaşlar turşularımı da keseyim. Ah. Böyle. Ben çok severim. Bunda salatalık turşusunu.
Turşularım da hazır. Şimdi zurna dürümümüzü hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle inanılmaz da güzel gözüküyor. Oh. Vallahi bol bol yiyin arkadaşlar. Evinizin bu lezzetinde. Tabi dışarıda bu kadar bol malzeme olmaz ama evinizde tabii ki yapabilirsiniz. Biraz kıvırcık üzerine ilave ediyorum. Neyi seviyorsanız onu koyun. Patatesleri de ilave ediyorum. Şöyle. Turşularımızı da koyalım. Bir de şöyle bir yakın çekim yapayım mı size? Şimdi seviyorsanız tabii ki ketçap mayonez de ilave edebilirsiniz. Biz çünkü seviyoruz. Şimdi biraz da mayonez ilave edeceğim arkadaşlar. O gerçekten. Biraz da tuz ilave ediyorum. Arkadaşlar buna domates de koyabilirsiniz. Ee, neyi seviyorsanız onu da ilave edebilirsiniz. Şöyle yanlardan katlıyorum. Tost makinesinde ısıtmayın ama e, tavada ısıtabiliriz. Arkadaşlar nefis bir zurna dürüm yaptık. İsterseniz bunu tavada da ısıtabilirsiniz. E, ikiye bölmeniz gerekir ama tabii ki bunu tavada ısıtmanız için ya da büyük bir tavanız varsa. Tost makinesine koymadım çünkü ezilmesini istemedim. Fragmanda da zaten sunumunu, e, tadına da lezzetine de bakacağız. Videoyu beğenmeyi, yukarıdan bir saniyenizi ayırıp bizi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Her gün saat on sekizde yeni tariflerle karşınızdayız. Afiyet olsun.